Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pudingli kek tarifini deneyeceğiz. Aslında daha önce denemiştim muzlu puding olarak. Kanalımda mevcut. İsterseniz ilk videoma oradan ulaşabilirsiniz. E, ilk videom biraz e, uzun sürmüş. İlk çekimlerimden olduğu için biraz tecrübesizlik diyelim. Altına gelen yorumları da dikkate aldım. O yüzden bugün tekrar çekmeye karar verdim. Şimdi şöyle bir malzemelerimize bakalım. üç adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker, iki su bardağı un, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, birer paket kabartma tozu ve vanilin, bir paket de çikolatalı puding. Bunlar hepsini kekimizin ana malzemesi olarak kullanacağız. Kekimizi fırından aldıktan sonra üzerini ıslatmak için bir su bardağı süt kullanacağız. Ardından da bir litre süte iki paket çilekli puding ekliyoruz, pişiriyoruz. Bunu da kekimizin üzerine ekledikten sonra kekimizi iki saat dolapta dinlenmeye alıyoruz. Dinlendikten sonra da iki su bardağı sütle çikolatalı sosumuzu hazırlıyoruz ve üzerini süslüyoruz. Yarım su bardağı toz şekeriyle üç adet yumurtayı alıp beyazlaşıncaya dek çırpıyoruz. Ardından bir su bardağı sıvı yağ ile bir su bardağı sütü ekleyip düşük ayarda bir dakika çırpıyoruz. Çikolatalı pudingimizi ekliyoruz. Karışıncaya kadar çırpıyoruz. Şimdi iki su bardağı unumuzu, kabartma tozumuzu ve vanilinimizi alıyoruz. Eleyerek ekliyoruz. Dikdörtgen borcama bir yemek kaşığı yağ aldık. İyice tabanını ve kenarlarını yağlıyoruz. Bu tarif dikdörtgen borcam içindir. Lütfen başka bir kap kullanmayın. Kekimizi dikdörtgen borcamın içerisine aldık. yüz seksen derece fırında yirmi dakika pişiriyoruz. Fırından aldığımız kekimizi bir su bardağı sütle ıslatıyoruz. Ocakta karışıncaya dek kaynatıyoruz.
Kekimize çilekli pudingimizi ekledik. iki saat dinlenmek üzere buzdolabına kaldırıyoruz. Bu katlarda böyle tortular falan oluşması önemli değil. Zaten üzerine bir de çikolatalı sos geçireceğimiz için bu kısım gözükmeyecek. Benimki biraz beklediği için kapı çaldı, bekledi. O yüzden şöyle küçük tortulanmalar oluştu. iki saat dolapta dinlendirdiğimiz pudingli kekimize son olarak çikolatalı sosumuzu yapacağız. Bununla süsleyeceğiz. iki su bardağı süte bir paket çikolatalı sos ekleyip katılaşıp karışıncaya dek kaynatıyoruz. Çikolata sosumuzu da ekledik. Şimdi borcamı hareket ettirerek her yerine yayalım. Spatula veya kaşık kullanmayalım. O şekilde iz kalacak. Hindistan cevizi döktüğümüz kekimizi şu an dilimleyeceğiz. Dilimlerken bir elimizde peçete olsun, bir elimizde bıçak. Her kesmemizde bıçağı silmemiz gerekiyor.